Peki Dilşah'tan da bir kısacık yorum alalım.
Yani ben Ebrar'dan daha güçlü bir kombin beklerdim. Çünkü Ebrar gerçekten güçlü bir yarışmacı ama garanti oynamış yine. Ben beğenmedim.
Neyini garanti buldun?
Yani tek parça tulum, beyaz kemer, beyaz çanta, gözlük, hop, nut rengi bir ayakkabı bitti.
Ama bir dakika, geçen sefer Melika da hep tek parça tek parça deyince ben söylediğim zaman siz dediniz ki tek parça çok risklidir. Çünkü bir tane yanlış olunca hepsi yanlış
Ben söylemedim o yorumu.
Tamam, ben
oluyor.
O yorumu kim yaptıysa ona söyle
arka arkaya giriyorum işte. Sen de
Hepsiniz beraber söylediğinizi
Zahra.
girebilirsin yani.
Şu anda ben yorum yapıyorum.
hatırlıyorum.
Sen benim yorumumu bölüyorsun, bana saygısızlık
Sıkıntı yok ki ona.
Bölmüyorum sana karşı, söyleyebilirsin devamını.
yapıyorsun. Ben öyle bir şey söylemedim. Ben şu anda Ebrar'ı eleştiriyorum.
O başka sorunun cevabıydı.
Bana göre tek parça.
Ya tamam, iki gündür kombin yapıyorsun diye ne bu hava yani, onu anlamadım ya.
Yani daha güzel giyinebilirdin. Niye carlıyorsun ki bana?
Tamam.
Sen de beni şey yapıyorsun, eleştiriyorsun.
Carlarım. Yani mantıklı bir eleştiri bekliyorum.
Mantıklı bir eleştiri yapıyorum.
Mantıklı değil ama yani mantıklı değil.
Nesi mantıksız Ebrar'cığım?
İğneyi kendine çuvaldızı başkasına batıracaksın önce yorum yaparken. İki kere kombinle çıktım buraya. Yapma gözünü seveyim ya.
Peki.